Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar L C Waikiki'ye geldim. Ee, sizlerle birlikte böyle güzel bir alışveriş turu yapalım. Kendime böyle almak istediğim birkaç tişörtler var. Onlara da bakacağım. İndirimli ürünler var. Onları da inceleyelim sizlerle birlikte ne gelmiş, yeni gelen ürünlere bakalım. İçeride müzik var arkadaşlar. Telif hakkından dolayı konuşma yapamayacağım. Ben sadece size ürünleri göstereceğim. İnşallah detaylı bir şekilde, açıklayıcı bir şekilde olur çekimimiz. Aslında sesli anlatmak isterdim ama maalesef o zaman alışveriş turumuz başlasın. Mevsimlik montlar da gelmiş. yüz yirmi dokuz doksan dokuz T L. Mevsimlik montların gerçekten hepsi de çok tarz. Bu da çok güzelmiş. yüz altmış dokuz doksan dokuz.
Bu benim çok hoşuma gitti. Çok güzelmiş. Rengarenk montlar var böyle. Gerçekten hepsi de birbirinden çok güzel. yüz kırk dokuz doksan dokuz. Dediğim gibi yeni sezon ürünlerde indirim yok ama indirim tam şu tarafta, birazdan o tarafa doğru gidip bakacağız indirimli ürünlere. Ara ara konuşacağım böyle kısa kısa. elli dokuz doksan dokuz T L böyle kapşonlu hırka. Deminki baktığım ürünün siyah, o kapşonsuzlu bisiklet yakaydı. Bu kapşonlu ürünü fiyatı da altmış dokuz doksan. Bu da çok güzelmiş. Spor giymeyi de çok seviyorum. Bir de ben şöyle çok tatlı bir elbise, hem de tunik olarak da giyebilirsiniz. Fiyatı da yetmiş dokuz doksan. Şöyle göstereyim ben size. Bir de böyle yeni gelen ürünlerden arkadaşlar. Tokyo yazılı yetmiş dokuz doksan dokuz. Bu da çok güzel. Kapalı bayanlar hem tunik olarak da giyebilir. Normal açık bayanlar da elbise olarak da giyebilir. Burada da arkadaşlar çok güzel bir tunik var. Fiyatı da seksen dokuz doksan dokuz. Yani indirimli ürün yakaladım arkadaşlar. İndirimli peşin fiyatı kırk dokuz doksan dokuz. Yine böyle çok güzel bir tunik var. Fiyatı da yetmiş dokuz doksan dokuz arkadaşlar. Gerçekten yeni gelen ürünlerin hepsi de birbirinden çok güzel. Mutlaka gelin bakın derim L C Waikiki'ye.
Ve bu da pantolon üstüne çok güzel bir tunik arkadaşlar. Çok da tarz. Bu da indirimli ürünler arasında altmış dokuz doksan dokuz fiyatı. Arkadaşlar trench coatlarda iki yüz kırk dokuz doksan dokuz, taksiti fiyatı da iki yüz yetmiş yedi seksen. Böyle müzik gittiği zaman hemen konuşmak istiyorum sizlerle. Ben konuşmaya başladım. Gerçekten böyle hepsi de birbirinden çok güzel. Mutlaka gelin bakın. Şöyle ben size yazlık indirimli ürünleri hemen göstereceğim. Şortlarda, kaprilerde baya baya indirim var arkadaşlar. Gayet de fiyatları çok uygun. Önümüzdeki yaz için düşünebilirsiniz. Elbiselerin çoğu da indirimde. Hemen şöyle göstereyim size. altmış dokuz doksan dokuz, kırk dokuz doksan dokuz ve böyle gidiyor arkadaşlar. Hoşuma giden böyle birkaç modeli şöyle size hemen göstereyim eteklerde.
Kırmızı etiket ürünlerde indirim var. Şu elbiselerin fiyatları doksan dokuz, doksan dokuz, yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Ve birçok çeşidi var ama ben şu an hepsini tek tek size gösteremeyeceğim arkadaşlar. Çıkın çıkın gidin L C Waikiki'ye. İndirimli ürünlere baktık. Yeni sezon gelen indirimlere de baktık. Umarım ki videomu da beğenerek izlemişsinizdir. Çok güzel ürünler var. Çok güzel indirimli ürünler var. Yeni gelen ürünlere de bayıldım. Gerçekten hepsi de birbirinden çok güzel. Eğer L C Waikiki videomu beğenerek izlemişseniz beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah bu videodan telif de yemem. Çünkü ara ara konuştum. Bakalım şansı artık diyelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. L C Waikiki'de ben kapanış konuşması yapmıştım. Telefonu kapattıktan sonra böyle kendime birkaç ürün aldım. Ee, o yüzden videonun sonuna ben bunu da ekliyorum. Aldıklarımı ben şimdi size hemen göstereyim. Çünkü yarım saat sonra evden çıkacağım. Lacivert alt böyle eşortman aldım. Böyle paça kısmı da böyle çok hoşuma gitti. Fiyatı elli dokuz doksan dokuz. Böyle alt pijama aldım. Bunun fiyatı da kırk dokuz doksan dokuz. Malı falan gerçekten çok güzelmiş. Bayağı böyle pamuklu. Bir tane daha alt eşortman aldım böyle siyah. Çünkü ben evde bu tarz şeyler giyiyorum. Öyle pantolonu asla gezemem. Bu penyenin large olmadığı için ben de X large aldım. Hem de bol olur. Bol giymeyi de zaten seviyorum. Evde giyeceğim için problem yok. Aslında dışarıda da giyilir. Gayet de güzel. Böyle salaş şeyleri daha çok seviyorum. Bir de hızlı hızlı konuşuyorum. Çok acelem var. Bunun fiyatı ne kadarmış? Dur bir dakika, bir saniye gösteremedim, gösteremedim. Bunun fiyatı da arkadaşlar on dokuz doksan dokuz. Zaten söylemiştim videoda. Bunun fiyatı da on altı doksan dokuz.
Bir de çocuklara böyle çorap aldım. yirmi yedi doksan dokuz arkadaşlar. L C Waikiki'nin çorapları gerçekten çok güzel. Aynen böyle. Şimdi ben aldıklarımı otuz derecede kısa programda yıkayayım, asayım. Ee, şimdi ben işe doğru gitmek zorundayım arkadaşlar. Ve tekrar kapanışı yapıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.